Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle diyet listelerinde sıkça yer verdiğimiz, çok da bilindik bir içeceğimiz olan yeşil çaydan bahsetmek istiyorum. Yeşil çay artık sıradan bir içecek olmamakla birlikte birçok araştırmayla kanıtlanmış antimutajenik, antikanserojenik, antiviral, antienflamatuar, obeziteyi önleyici, yağ yakmayı hızlandırıcı, spor aktivitelerinde yardımcı birçok faydası olduğu bilinmektedir. Gelin ayrıntılarına hep birlikte bakalım. Sürekli yeşil çay, yeşil çay, yeşil çay diyoruz. Peki bu yeşil çayın bize diyette ve beslenmemize eklememizdeki faydaları neler olabilir? Şimdi hep birlikte bunlara bir bakalım. Yeşil çay içerisinde bulunan bir kateşin türü olan epigallokateşin gallatlar özellikle bilişsel fonksiyonun gelişmesinde, düzenli çalışmasında yardımcı olur. Bilişsel fonksiyonumuz düzenli olursa ALZAİMER, Parkinson riskine yakalanma e, ihtimallerimiz de giderek azalmaktadır. Yeşil çay antikanserojendir. Ayrıca içerisinde bulunan polifenoller inflamasyon riskini azaltarak birçok e, bakteri virüse karşı da bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Ayrıca yeşil çay yağ yakımını hızlandırır, obeziteyle savaşır, tip, tip iki diyabetin önlenmesine yardımcı olabilir, cildin güzelleşmesini, daha canlı, daha parlak olmasına katkı sağlayabilir. Beynin yaşlanmasına karşı korur. İyi ve kötü kolesterol olarak adlandırdığımız H D L ve L D L değerlerinin dengeli olmasını sağlar. Cildimiz daha güzel olur, beynimiz daha dinç olur, biz daha sağlıklı oluruz. E neden yeşil çay tüketmiyoruz? Üstelik tükettiğimizde bir bardak sadece iki kalori. Her gün aldığımız binlerce kalorinin yanında iki kalori nedir ki? Zaten çayımızı içiyoruz. E bunu yeşil çayla değiştirelim. E neden olmasın? Çok iyi fikir bence. Sen de bugün kendin için bir iyilik yap ve bir bardak yeşil çay iç. Tabii ki içtiğimiz yeşil çayın da muhakkak dozuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar mı? Günde bir ya da iki fincanı geçmememiz gerekiyor. Neden? Fazla aldığımız zaman aldığımız kafein miktarı, yani vücudumuza aldığımız kafein miktarı giderek artmakta. E aldığımız fazla kafein de bize sinir, kaygı, çarpıntı, göğüste baskı hissi, uykusuzluk, bulanık düşünce gibi etkilerle, olumsuz etkilerle geri dönüş yapabilir. Bunun için de dikkatli olmalıyız. Kaş yapalım derken lütfen göz çıkarmayalım. Günde bir iki bardak, iki kalori. iki bardak içersek dört kalori. Ne güzel. Lütfen bunlara dikkat edelim. Ama size önemli bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Herhangi bir sağlık durumunuza engel yoksa o zaman yeşil çayımızı içebiliriz. Eğer herhangi bir hastalık riskiniz varsa lütfen doktorunuza veya diyetisyeninize danışarak tüketmenizi rica ediyorum. Sağlığımız bizim için çok önemli. Vücudumuz bizim için çok önemli. Vücudumuza, beynimize, kendimize çok iyi bakalım. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.